Herkese selam, bugün yine korkunç bir videoyla karşınızdayım. TÜRKİYE'DE korkunç şeyler bitmiyor. Bunu size söylemek benim için çok zor. Biliyorsunuz ki EÇS TV'de Büyük İstanbul depreminin ne zaman olacağını açıkladık. Size kimsenin açıklamadığı gerçekleri size açıklıyorum, bu yüzden EÇS TV'ye abone olun. Büyük İstanbul deprem olunca tıpkı şimdi yaşadığımız gibi temiz su kirli suya karışacak ve susuz kalacağız. Fakat İstanbul depremi olmadan sularımızı hemen kaybedebiliriz. Şimdi kimsenin anlatamadığı veya anlamak istemediği gerçeği sizlere açıklıyorum. Lütfen korkuyorsanız bu saniyeden sonra izlemeyi bırakın fakat cesursanız izlemeye devam edin. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş su kıtlığı böyle giderse yazın su kesintileri olacağını söyledi ve karşınızda böyle bir güçlü rakip var. Şimdi ise barajların su durumu. Bursa'daki barajların su durumu. İstanbul'daki barajların su durumu. Başkent Ankara'daki barajların su durumu. İzmir'deki barajların su durumu. Hemen tedbir alınması lazım. EÇS TV'ye abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın, hoşçakalın.